Renkli Hayat canlı yayında tüm hızıyla devam ediyor. Kalıcı makyaj nedir ve yaptırmak isteyenler nelere dikkat etmelidir? Peki kalıcı makyaj silinebilir mi? Estetisyen ve eğitmen Hatice İnanır merak edilenleri Renkli Hayat izleyicileri için açıkladı. İzleyelim.
Kalıcı makyajın püf noktaları. Kalıcı makyaj nedir ve yaptırmak isteyenler öncesinde nelere dikkat etmeli?
Öncesinde nelere dikkat etmeli?
Peki kalıcı makyaj silinebilir mi?
Örneğin diyelim
Estetisyen Hatice İnanır merak edilenleri Renkli Hayat izleyicileri için açıkladı. Estetisyen ve eğitmen Hatice İnanır'la sohbetimize kalıcı makyaj nedir diye sorarak başlıyoruz.
aslında hep çok standart bilinen nedir? Deri pigmentleri deriye yerleştirme sanatıdır. Ama ben diyorum ki güzellik noktalarını öne çıkarmak ve bayanın bir daha güzelleşmesi, tam tersine kötüleşmesi değil, daha çirkin kaşlar ya da daha çirkin bir eyeliner, yüze forma uymayan uygulamalar değil. Bayanı daha da güzelleştirip daha da ön plana çıkarması, uygulaması diyelim bence. Bir sanatı diyelim aslında.
Peki kalıcı makyaj yaptırmak isteyen hanımlar öncesinde nelere dikkat etmeli acaba?
Öncesinde nelere dikkat etmeli? Şöyle söyleyeyim, uzman kişiye çok dikkat etmesi gerekiyor. Bu uzmanın tecrübelerine çok iyi bakması gerekiyor. Nerelerde eğitim almış, kimlerden eğitim almış, yaklaşık kaç kişiye uygulama yapmış. Çünkü neden? E, bu bir sanat olduğu için her yapılan uygulamada kişinin becerisi ve o sanatı geliştirmesi daha fazla olacaktır. Ve kişinin kendi altyapısı, kültürel yapısı, eğitim düzeyi çok önemli. Neden? Ee, Avrupa'yı görmüş, yurt dışını görmüş bir insan, oradaki insanları da gördüğü için kişiyi daha iyi bir değerlendirmeye alabilir. Dolayısıyla sadece belli bir çevrede kalan bir insan ne yapacaktır? Daha çok kendi fikirlerini karşı tarafa empoze etmeye çalışacaktır. Oysa bu işlemler güzelliğin tamamen hepsi nedir? Bireysel bir uygulamadır, kişiye özel bir uygulamadır. O kişinin sosyal yaşantısı önemli, o kişinin tarzı önemli. O kişinin bütün her şeyle birlikte ele almak lazım ve bu kapasiteye sahip ve e, referansları olan kişilere mutlaka e, yaptırmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki Hatice İnanır yapılacak makyaja nasıl karar veriyormuş dersiniz?
Örneğin diyelim kaş, dudak ya da eyeliner hiç fark etmiyor. Kişi geldiğinde onu hiç yönlendirmeden öncelikle sorum hep şu: neden yaptırmak istiyorsunuz? O neden yaptırmak istediğinde kendi şikayetlerini dile getiriyor. Örneğin bazen diyor ki ben kaşlarımın şeklinden çok memnunum ama E, aradaki seyreklikten mutsuzum ya da diyor ki ben kaşlarımı sevmiyorum, modelin bana yakıştığını düşünmüyorum ya da diyor ki e, ben sürekli kaşlarımı aldırırken her defasında kuaföre ya da güzellik salonuna gittiğimde hattım bozulsun istemiyor. İstemiyorum ve e, zor durumda kalmak istemiyorum. Kaşımı alırken daha iyi dursun istiyorum. Dolayısıyla kişi öncelikle sebebini anlatması gerekiyor. Ben onu çok dikkatli bir şekilde öncelikle dinliyorum. O din, onun anlattıklarını dinlerken de kişiye bakıp inceliyorum. Söylediği şeyler ve yapabileceğim şeyler ne kadar orantılı. Çünkü e, doğal dediği zaman ve kaşlarımın modeli, kıllarımı alınmasın diyor mesela. O da bize göre e, nedir? Tamamen bir yönlendirme. Doğal olsun diyor. E, doğal olacak ama bir bakıyorsun kaşların burası ya çok sarkmış aşağıda ve ona çok üzgün bir ifade veriyor. E şimdi doğallıkta o zaman diyorum ki iyi de o zaman senin kaşlarını birazcık şuradan da alıp ve yukarıya kaldırmak gerekiyor. Hani doğallığı konuşurken hangi noktada doğallık? Çünkü insanlarda doğallıkta da şöyle bir algı var. Model yüze yakışmışsa eğer, yüzü bakan kişiyi tırmalamıyorsa, şey gelmiyorsa, fazla gelmiyorsa o da bir doğallık anlayışı. Hatta iki bin birden beri ben bu işi yapıyorum. Diyorum ki güncel hayatta, iletişimde hiç kimse birbirini anlamıyor. Gerçekten anlamıyor. Sadece insanlar anladıklarını düşünüyorlar.
Ve çok merak edilen o soruyu da yöneltiyoruz Hatice İnanır'a. Kalıcı makyaj silinebilir mi?
Kalıcı makyaj evet geriye dönüşü olan bir uygulama ee, ama biraz geriye dönüşü birazcık zahmetli. Ee, neye göre? Belki fiyata göre, belki bilmediğiniz için, belki yanlış bir araştırma yaptığınız için e, bir kalıcı makyaj yaptırabilirsiniz ve bu kararınız yanlış olabilir. Bir defa yapılan bir uygulamadan artık geriye dönüş inanın çok zor. Neden? Öncelikle o uygulamanın üzerinden bir ay kadar bir süre geçmesi gerekiyor. Neden? Deri ancak kendini bir ayda yeniliyor.
Bilgileri aldıktan sonra kalıcı makyaj uygulamasına geçiyor ve sözü Hatice İnanır'a bırakıyoruz.
Evet, Nihan Hanım doğal bir insan baktığımız zaman kaşları e, bu şekilde aşağıya doğru iniyor. Doğal yaratılışı bu şekilde. Kaş jileti dediğimiz olayla ne yapıyoruz? Sürekli olarak mesela buraları kalınlaştırmak istediğimiz için bakın kıl hareket ediyor, görüyor musunuz? Buradaki minik kılları, buradaki minik kılları olduğunca jiletliyoruz. Bizim hedefimiz burada kaşı doğal kılla birlikte yukarıya kaldırmak. Burayı cımbızla alıyoruz, buraları kaş jiletiyle alıyoruz.
Peki bu e, usturayla uygulamayı hanımlar evde kendileri yapabilir mi?
Ben bazılarını evet tavsiye ediyorum. Neden? Ee, ne kadar çok bunu kendileri alırsa o kadar daha fazla güçlendir, güçlenecektir.
Burada farklı farklı kişiler üzerinde hızlıca bir e, anlatmak istediğim konu kişiye göre yapılması gerekiyor bir işlemin, standart değil. Mesela Nihan'a baktığımızda daha doğal bir yapısı varken Hale Hanım'a baktığımızda Hale Hanım e, yoğun e, makyajı var, göz farı var ve kaşlarında oldukça yoğun bir şekilde mesela boyamış ve doldurmuş. Takılar da inanılmaz derecede iddialı. Yine biraz daha farklı ama iddialı bir tarz Pınar Hanım. Pınar Hanım da mesela dudak, eyeliner ve kaş ve saç esmer ve iddialı bir bayan. Şimdi her üçü de bana kalıcı makyaja geldiğinde mesela Nihan'a yapacağım bir kıl tekniği ya da microblading asla mesela Pınar Hanım'a e, hitap etmeyecektir.